Merhaba selamlar. Bugün inceleyeceğimiz bu klavyeyi bir tarafa, diğer klavyeleri başka bir tarafa koyun. Spectrum K1 renkli gövde yapısı, aykırı tasarım ve oldukça yumuşak sessiz switchleriyle şu an internette bayağı bir ilgi odağı oldu. Bana da yakın zamanlarda sık sık bu klavyeyi sormaya başlamışlardı. Açıkçası sordukları kadar da varmış. Hadi şimdi uzatmadan incelemeye geçelim ama sen hala kanala abone değilsen aşağıdan ücretsiz bir şekilde abone olabilirsin. Ayrıca bu video işine yaradıysa beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutma. Kutusu çok canlı, mavi, mor renkler falan var. Alt tarafta klavyenin sahip olduğu bazı teknik özelliklerden bahsedilmiş. Bunlara biz tabii ki birazdan detaylıca değineceğiz. Kutunun arka tarafında da şöyle birkaç tane bilgiye yer verilmiş. Kutudan hemen klavyeyi çıkartalım. Şu şekilde bir Type-C bağlantı kablosu var. Örgülü yapıda değil ama gayet sağlam ve kalın duruyor. Ve kullanım kılavuzu kitapçığı da yine kutu içerisinde bulunuyor. Size şunu söyleyeyim. Yurt dışı alışveriş sitelerinde gördüğünüz o 3000 liraya, 4000 liraya olan klavyeler var ya, kesinlikle görsel olarak onlardan hiçbir farkı yok. Tasarım anlamında çok başarılı bir klavye elde edilmiş burada arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Çok tatlı, güzel bir gövdesi var. Aynı zamanda tuşlar üzerindeki renkler de çok güzel duruyor. Açık mavi, mor renk ve beyaz renkli tuşlar kullanılmış. Üst taraftaki paneli görüyorsunuz. Burada sese karşı duyarlı bir tane ekran var. Bu ekranı buradan kontrol edebiliyoruz. Burada bazı modlar falan var. Aynı zamanda burada bir tane daha ekranımız var. Burada saati görebiliyoruz ve kronometreyi de burada yine aktifleştirebiliyoruz. İki tane kontrol tuşumuz var. Bunlardan bir tanesi ses kontrolünü sağlıyor. Bu sağ taraftaki, sol taraftaki ise ışıklandırmanın şiddetini ve modlar arasında geçişi şöyle basarak sağlayabiliyoruz. Açıkçası bu kadar başarılı bir klavye beklemiyordum ama beni gerçekten çok şaşırttı. Klavyenin arka tarafına baktığımız zaman burada yükseklik, alçaklık ayakları bulunuyor. İki kademeli bir şekilde ve bunların uç kısmında da böyle kaymayı engellemek için yumuşak kısımlar bulunuyor. Bu yumuşak kısımlar klavyenin alt kısmında da var. Gövdesi çok fazla kalın değil, çok fazla ince değil. Burada Claws yazısını görüyoruz. Bunun dışında şu üst kısımda Type-C bağlantı girişi bulunuyor. Tuş takımına baktığımız zaman normal tuş takımını burada görüyoruz. Fonksiyon tuşları yine F1'den F12'ye kadar burada. Harflerimiz ve rakamlarımız yine üst kısımda bulunuyor ama buradaki page up, page down, end tuşu, del tuşu, buradaki tuşlar kaldırılmış. Numarik tuşlar yine sağ kısımda bulunuyor. Yanlış hatırlamıyorsam 94 adet tuş bulunuyordu ve membran switchli olarak klavye bizlere geliyor dostlarım. Switch hissiyatı bakımından çok başarılı bir klavye ve çok sessiz bir klavye. Şöyle abartayım. Bu klavyenin ışıklandırmalarını siz kapatın. Ofise çalıştığınız ortama gidin. Orada işlerinizde kullanabileceğiniz kadar sessiz bir klavye. Tasarım olarak bu klavyeyi bir oyuncunun sevmemesi imkansız gibi bir şey. Kullanılan renk seçimleri gayet doğru ve oluşturulan gövde yapısı gerçekten çok şık ve güzel. Görsel anlamda kesinlikle klavyeye diyecek hiçbir şey yok arkadaşlar ve taşıdığı özelliklere geldiğimizde ise klavye membran switchlerle geliyor ve buradaki switchlerin gerçekten çok sessiz olduğunu söylemek istiyorum.
Switchlerdeki hareket kuvveti ise 65 gram ve harekete geçirme aralığı ise 2 milim ve switch'i tamamen aktif etmek için gerekli olan mesafe ise 4 milim. Buradaki değerlere baktığımızda zaten switch'e çok fazla kuvvet uygulamadan küçük bir dokunuşta hemen switch'ten tepki alabildiğimizi görüyoruz. Ve bu da tabii ki oyunlara etki eden özelliklerin arasında geliyor ve klavye seçimlerinde dikkat etmemiz gereken özelliklerden. Basım hissiyatı noktasında başarılı olduğunu tekrardan söylemek istiyorum. Switch'lerin ve klavye üzerinde 94 adet tuş bulunuyor ve bu tuşların 20 milyonluk tıklama ömrü var. Ve diğer bir özellik ise yine oyunlarda bize yardımcı olan ve klavyelerde aradığımız özelliklerden olan anti-ghosting özelliği. Bu klavyede ise 26 tuşa kadar anti-ghosting özelliği bulunuyor ve rekabetçi oyunlarda, gerçi hikaye tabanlı oyunlarda da birden fazla tuşa bastığımız zaman klavyenin switchlerinden reaksiyonu, tepkiyi alabileceğiz. Gövde yapısı anlamda baktığımız zaman diğer klavyelere göre üst tarafta bir ekranı olduğu için bir tık daha büyük bir klavye arkadaşlar. 825 gramlık da ağırlığı bulunuyor bu yüzden. Hani normale göre bir tık daha ağır diyebilirim ama çok fazla böyle klavyeyi masa üzerinde kaldırıp oynatmadığımız için yani aslında biraz da ağır olması daha iyi, kolay bir şekilde hareket etmez masa üzerinde, elimizin altından kolayca kaçmaz. Şimdi klavyenin bağlantısını USB üzerinden sağlayacağız arkadaşlar. Sahip olduğu ışıklandırmalara şöyle detaylıca bakalım. Ekranlardaki özelliklere bakalım. Sonrasında bir Valorant maç atarız. Tekrardan burada buluşuruz. Şimdi klavye üzerindeki en çok dikkat çeken iki tane nokta var. Tabii ki ışıklandırmaları var ama iki tane de ekranı var. Bu ekranlardan bir tanesi üst tarafta ve sese duyarlı bir ekran. İsterseniz böyle sabit bir renk yapabiliyorsunuz buradaki mod tuşu sayesinde. Mesela şu an konuştuğumda şu noktada mikrofonumdan sesi algılıyor ve sese duyarlı bir şekilde hareket ediyor ve aydınlatmayı sağlıyor arkadaşlar. Bunun farklı modları var. Burada değiştirebiliyorsunuz. Sağdan sola doğru veya ortadan sağa sola doğru şeklinde istediğiniz rengi buradan ayarlayabiliyorsunuz. Bolca mod var veya sabit bir şekilde yanmasını istiyorsanız yine buradan ayarlayabiliyorsunuz veya buradaki ışıklandırmayı da tamamen kapatabiliyorsunuz. Yani burada çok güzel bir olay olmuş. Sadece sizin sesinize odaklanıyor. Örneğin buradan bir müzik açtığınız zaman hoparlörden direkt buradan hareket etmeye başlıyor. Bu tabii ki dinlemiş olduğunuz müziği bilgisayardan tepkiyle olsa daha iyi olurdu. Yani bilgisayarda şu an bir müzik dinliyorsam oradaki müziğin ritmine göre hareket etse daha güzel olurdu. Ritmi o şekilde ayarlasa daha iyi olurdu diye düşünüyorum. Ama bu şekilde de gerçekten güzel ve başarılı olmuş. Bir diğer ekranımız ise bu saat ekranı. Saat ekranının yine ayarını buradaki 3 tuş üzerinden yapabiliyorsunuz. Saati buradan ayarlayabiliyorsunuz veya kronometre var. Kronometreyi açarak da buradan geri sayımda başlatabiliyorsunuz. Burada iki tane kontrol tekerleği olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bu iki kontrol tekerleğinden sağ taraftaki ses kontrolünü sağlamak için sisteminizdeki ses kontrolünü, Windows'taki ses kontrolünü buradan sağlayabiliyorsunuz.
Bastığınız zamansa mute konumuna alıp sistemi sessiz hale getiriyor. Sol taraftaki ise ışıklandırmanın şiddetini ayarlamak için burada bu tekerleği kullanabiliyoruz. Modlar arasında geçiş yapıyor arkadaşlar. 9-10 civarında RGB ışıklandırma modu var. Bunu aynı zamanda Fn tuşuyla da kontrolü sağlayabiliyoruz. Fn tuşuna bastıktan sonra 1'e bastığımızda örneğin şu efekt var. 2'ye bastığımızda kırmızı, 3'e bastığımızda bu şekilde yine sağdan sola doğru renkler değişiyor. 4, 5, 6, 7, 8'de ise ışıklandırmalar tamamen kapanıyor. Tekrardan 1'e bastığımızda ışıklandırmaya tekrardan dönüyor arkadaşlar. Çok fazla gelişmiş bir ışıklandırması yok. Onu söyleyeyim. Bu klavyenin aslında burada ışıklandırma noktasında dikkat çeken tabii ki buradaki sese duyarlı olan ritimli ekran arkadaşlar. Bunun dışında buradaki sağ bölmede iki tane kontrol tekerleği ve saat ekranda dikkat çekiyor. Işıklandırma anlamında çok çok canlı bir ışıklandırması yok ama kötü de bir ışıklandırması yok bence. Size bir şey söyleyeyim mi? Böyle basım hissiyatı yumuşak, sessiz bir oyuncu klavyesi arayan arkadaşlar için mükemmel bir klavye, onu söyleyeyim en başta. Yani bastığımı neredeyse hiç hissetmiyorum. Çok yumuşak bir basım hissiyatı var ve çok sessiz. Gel. Yine ping. Beklemene gerek yok ya. Ama şu çok güzel ya. Neon bana yazıyor bu arada. 80. Neon'u bir daha vurursam çıkar maçtan. Aşırı eğlenceli ama biraz dikkat dağıtıyor. Yani sürekli hareket ediyor. Sabit olarak da ayarlayabilirsiniz bu arada. Ben bilerek böyle hareketli yaptım. Oğlum o kadar da vurmadım ki. Ping'i görüyorsunuz değil mi? Paket loss. Bir de klavyede şu olayı sevdim. İki kademeli bir şekilde ayarlıyoruz ya yüksekliğini. Çok güzel bir eğim oluşturuyor. Çok dik değil, çok böyle alçak da değil. Tam kıvamında. Şu heal almam lazım. Anti-ghosting olduğu için zaten klavyede o konuda da bir sıkıntı yaşamıyoruz. WASD, CTRL, boşluk hepsine basıyoruz.
5 öldürme kaldı.
Sage sana nasipmiş. Ve 40 kill'le birinci ligle tamamladık. Evet dostlar, Spectrum K1 daha kutusundan çıkartırken dahi ben oyuncu klavyesiyim diye bağırıyordu. Taşımış olduğu özelliklere baktığımızda ve oyunda vermiş olduğu performansı da gözlemlediğimizde bunu teyit ettik. Hani benim bu zamana kadar incelemiş olduğum klavyeler arasında yani 2500 TL'lik, 3000 TL'lik klavyeler de vardı. Birçok yönden o klavyelere taş çıkardığını söyleyebilirim kesinlikle. Örnek veriyorum, ben bu klavyeyi görsel olarak göstersem 3000 lira desem bu klavyeye birçok kişi itiraz etmez. Kesinlikle masamıza koyduğumuz zaman bir farklılık yaratıyor. Masada güzel bir görüntü oluşturuyor. Oyun performansı noktasında ise tuş hissiyatına gerçekten çok bayıldım. Vermiş olduğu tepki çok güzel. Çok fazla kuvvet uygulamadan direkt switch'ten tepkiyi alabiliyorsunuz. Klavyenin sahip olduğu satış linkini videonun açıklamalar kısmına bırakıyorum. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Bugün de videomuzun sonuna geldik. Bu tarz inceleme videolarının devamı için ve kanala destek olmak adına kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca bu videoyu beğendiyseniz bir like atın, bana video desteğinizi gösterin. Klavye hakkında kafanıza takılanlar olursa videonun yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.